Arkadaşlar Enes Batur'u ve Burak Oyun'u tanıyor musunuz? Bir de e, Burak'ı arkadaşlar. Evet, bu portalların her birisinde arkadaşlar YouTuber'lar var. Burada mesela Enes Batur olabilir. Burada Burak olabilir arkadaşlar. Böyle YouTuber portalları bulduk ve arkadaşlar hangisini seçeceğim? Bakalım hangi YouTuber portalında hangi YouTuber hangi kötü hangi suçu işlemiş arkadaşlar. E, bunlar suç işlemişler ve bu portal hapishanesine girmiş arkadaşlar. Biz de bu suçluların hepsini bulacağız. Hadi arkadaşlar siz de o zaman sizler de emeğin karşı vermek için videolar katıp kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Sizleri çok seviyorum ben arkadaşlar. Siz de beni seviyorsanız lütfen Ferited ailesine katılmak için hadi bakalım kanalımıza abone olun, videolar katıyorsunuz. Aynen arkadaşlar like atıp kanalımıza abone olun. Aynen arkadaşlar o zaman biz de hadi yarışmaya katılalım arkadaşım. Merhaba Joker, nasılsın bakalım, iyi misin?
İyiyim dostum, senden ne haber?
İyiyim valla. Altınlarımı ister misin almak?
İsterim tabii ki de. İki altmış ver bakayım.
Verdim verdim tamam. Arkadaşım şimdi bu yarışmada ne yapacağız? Bu yarışmada YouTuber portalları var canım arkadaşım. Bu YouTuber portallarında bazı YouTuber'lar var. Ne YouTuber'lar onlar? Enes Batur, Burak Oyunda bayağı bir YouTuber var işte canım arkadaşım. Onları şimdi sorgulayacağız. İyi dostum iyi. Siz de emeğimizi karşı vermek için video like atıp kanalımıza abone olun. Aynen arkadaşlar şöyle açalım sandığımızı. Dostum bu sefer sarı zırhı ben giyeceğim. Bana ne bana ne bana ne. Hayır dostum ben giyeceğim. Hayır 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 hayır. Hayır ben giydim, bana ne. <laughs> Oha bir saniye, üzerine çok değişik duruyorlar baksanıza. Arkadaşlar bozuk duruyorlar ya. Bu ne böyle? <laughs> Paslanmış arkadaşlar. Üzerimdeki zırh paslanmış ya. <laughs> Arkadaşlar ya ne kadar baksanıza şuna. Vallahi paslanmış arkadaşlar. Neyse. Ee, böyle dursun tamam. Arkadaşım ya paslanmış zırh niye giyiyorsun? <laughs> Arkadaşlar bilmiyorum, hiçbir bilgim yok. Şöyle arkadaşımıza da zırh verelim. Al arkadaşım bak sen beyaz zırhı giy, tamam mı? Bu arada yorumlarda şunu yazsanıza. Sizce sarı zırh bana yakışıyor mu yoksa yakışmıyor mu? Yorumlarda yazın bakalım arkadaşlar. Hepiniz yorumlara kalp bırakıyorum ve kanal yorumlarınıza önem veriyorum arkadaşlar. Yorumlarda yakışıp yakışmadığını yazın bakalım, tamam mı? Arkadaşlar aynen yazın. Biz de portallara gireceğiz. Aynen arkadaşlar yazın siz de yorumları şu anda. Yorumlarınızı hepinizin çok merak ediyorum. Bu arada videolara katıp kanalıma da abone olmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Sizleri çok çok ama çok seviyorum Ferited, Biricik Ferited ailesi. Siz de beni seviyorsanız yorumlara yazın bakalım. Hadi bakalım, bu arada videoya like atıp kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Şimdi bunları hatırlattıktan sonra şunları alalım arkadaşlar. Şunları bir envanterimize dizelim arkadaşlar. Silahlarımız bunlar bizim biliyorsunuz. Şunları alalım. Başka silahıma gerek yok. Tamamdır dostum, ilk portaldan girelim. Hadi arkadaşlar bismillah diyoruz ve ilk portalımızdan giriş yapıyoruz. Hadi bakalım. Hı, oh Enes Batur. <laughs> Dostum bu Enes Batur geldi. <laughs> Vallahi mı? Vallahi Enes Batur geldi arkadaşlar. Baksanıza Enes Batur, nasılsın, iyi misin? <laughs> Konuşamıyor arkadaşlar. Neyse Enes Batur neden buraya girdin? Konuş bakalım, seni yargılıyoruz. Neden konuşmuyorsun?
Ben Enes Batur. Nasılsınız? İyi misiniz?
Ah Enes Batur konuşuyor arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar Enes Batur'muş bu portaldaki. Vallahi şansa bakın ya. İlk portaldan çıktı dostum. İlk YouTuber'ımız Enes Batur. Aynen arkadaşım sorgula hadi. Söyle bakalım Enes Batur, sen neden buraya girdin?
Ee, Başak Karahan'ı öldürdüm.
Ne? Başak'ı mı öldürdün? Nasıl yani?
Onu yanlışlıkla öldürdüm.
Ha, arkadaşlar başka ne suç işledin? Söyle bakalım.
<laughs> Ee, video çektim video.
Video mu çektin? <laughs> Arkadaşlar ya bu Enes Batur değil, komik bir şey bu vallahi ya. Enes Batur değil değil mi arkadaşlar? Bu arada komik bir şeye benziyor. Neyse.
<laughs> Arkadaşlar Allah. Neyse. Enes Batur söyle bakalım. Tamam. Bu kadar değil mi? Başak Karahan'ı öldürdün he? Dostum psikopat mı bu ya? Başak'ı öldürmüş. Aynen arkadaşlar ya. Neden böyle bir şey yapmış?
Ha, bir de Turgut Ekim'i öldürdüm.
Aa, Ekim'i mi? Turgut Ekim'i öldürmüş. Allah arkadaşlar çok büyük suçlar işlemiş. Sizce bunu öldürsek mi ya? Dostum bence öldürelim öldürelim. Suç işlemiş. Arkadaşlar tamam. Biz seni öldüreceğiz Enes Batur. Gel lan buraya. Allah Allah saldırıyor.
Haha, gel buraya, seni öldüreceğim.
Ay ay saldırıyor arkadaşlar. Enes Batur saldırıyor bana. Enes Batur saldırıyor. Git lan buradan. Ah, gel lan buraya. Arkadaşlar hem suç işlemiş hem Başak'ı öldürmüş hem de gelip bana saldırıyor lan. Pis git lan. Git lan. Oh öldü dostum be. Aynen dostum gir bakalım portalında başka sürpriz ödül var mı? Varmış arkadaşlar. Oha otuz iki tane elmas ve bir tane keskin nişancı tüfeği. Oha arkadaş Enes Batur'dan çıktı bunlar. Neyse. Oha dostum efsane. Arkadaşlar şimdi İkinci portala gireceğiz. Bu ikinci portal bakalım hangi YouTuber var. üç, iki, bir. Hı. Ah Burak nasılsın bakalım, iyi misin? Burak var arkadaşlar. Dostum Burak niye portal hapishanesine girmiş ki? O ne suç işlemiş olabilir? Tamam soralım Burak. Söyle bakalım Burak neden buraya girdin?
Neden mi girdim? Çünkü John John Craft'ta Hakan'ın evinden elmas çaldım.
Hii, elmas çalmış John John Craft'ta. Ne? Elmas mı çalmış? <laughs> Dostum bence öldürmeyelim. Ama dur dur biraz daha soralım. Başka bir ne- nedenin var mı girmek için?
<laughs> John John Craft'ta banka soydum. Bir de ah, <laughs> Aziz'i öldürdüm.
Hii, arkadaşlar birisini öldürmüş, banka soymuş ve elmaslarını çalmış arkadaşlar. Öldürsek mi sizce Burak K'yı? Suçlara bakın siz. Oğlum dostum öldürün şunu, öldürelim hadi. Aa, Burak K seni öldürmek zorundayız, kusura bakma. Çok büyük suç demişsin ha. Saldırıyor bana, saldırıyor. Arkadaşlar Minecraft evi bakın arkadaşlar, Minecraft evi bu kanalın sahibi Burak K şu an bize saldırıyor. Allah kahretsin Burak K, git buradan, git buradan. <laughs> Dostum saldırıyor bize. Oyna dostum siper al hadi, öldür şunu. Öldüreceğim öldüreceğim bir saniye.
<laughs> Gel bakayım buraya.
Aha, arkadaşlar geldik, öldürelim şu Burak K'yı ya. Git, git lan buradan Burak K, git lan. Oh öldü be sonunda. Dostum gir bakalım portalında güzel şeyler var mı? Bakıyorum canım arkadaşım, bir saniye şöyle girelim arkadaşlar. Oha oha dostum otuz iki tane elmas. Başka ne var? Başka dostum böyle bir elektrik silahı var bakayım. Oha elektrik silahı. Efsane. Aynen arkadaşlar efsane be. <laughs> Şimdi arkadaşlar buradaki portala gireceğiz. Bakalım bu portalda hangi YouTuber var? Gireceğiz şimdi bakalım. Bismillah diyoruz arkadaşlar. Siz de emeğimizin karşı. Şu an video buraya kadar izleyip like atmayan ve kanala abone olmayan ayıp ediyor arkadaşlar. Şu an videolara like atıp kanala abone oluyorsunuz. Lütfen arkadaşlar bakın söyletmeyin şunu bana ya. Onun arkadaşlar söyletmeyin, hadi abone olun ve like atın. Tamam arkadaşlar. Bu arada like atıp abone olanların üzerine arılmasın he. <laughs> Arkadaşlar girelim. Allah kahretsin. Oha İsmet ne yapıyorsun bakalım? İsmet, İsmet dostum bu İsmet. Oha İsmet R G mi? Evet İsmet R G. Arkadaşlar İsmet R G konuşamıyor ya. Ne yapalım arkadaşlar? İsmet'i nasıl konuşturacağız bilmiyorum. İsmet neden girdin buraya ya? Arkadaşım konuşamıyor mu? Aha dur dur ya, konuşturmaya çalışıyorum. İsmet konuşsana. Allah Allah konuşmuyor arkadaşlar ya. İsmet konuş konuş hadi, söyle söyle bize. Arkadaşlar ben buna saldıracağım ya. Konuşmuyor ki. Dostum konuşmuyorsa saldır. Tamam arkadaşlar öldüreceğim lan ben bunu. Gel lan buraya İsmet. Oha İsmet bana saldırıyor. İsmet bana saldırıyor. Dostum İsmet çok güçlü bu arada. Dikkatli ol. R G Power. Arkadaşlar aynen çok güçlü bu arada İsmet. Harbiden güçlü arkadaşlar. Öldürmemiz bayağı zor olacak. Hadi bakalım. Ah arkadaşlar YouTuber hapishanesi İsmet de varmış ya. İsmet ne alaka?
<laughs> Şunu öldürelim arkadaşlar. Allah, gel lan buraya İsmet, gel lan. Sen demek ki suç işlemişsin, bir de söylemiyorsun suç işlediğini. İşte böyle ölürsün. Dostum hapishanesinde e, sandık var mı? Yok dostum, maalesef bu, bu sefer İsmet'in hapishanesinde sandık yok arkadaşlar. Maalesef yok ya. Dostum üst kata çıkalım. Bir de buranın üst katı da var. Aynen arkadaşlar, üst çift katlı böyle portal hapis hapishanesi arkadaşlar. YouTuber'ları bu hapishaneye attık arkadaşlar. Tıkadık valla. Böyle portaldan işte YouTuber'ları bulup suçlarını soruyoruz. Kötü suç işleyen arkadaşlar maalesef öldürüyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ikinci kattayız. Nasılsınız, iyi misiniz? <laughs> Aynen arkadaşlar, ikinci kattayız arkadaşımla. Şimdi burada bir sürü üç tane portal var arkadaşlar. Bunların üç portalın içinde YouTuber var değil mi canım arkadaşım? Aynen arkadaşlar, üç tane YouTuber var ve biz şimdi bu YouTuber'ları yargılayacağız. Arkadaşlar hangi portalın içinde ne hangi YouTuber var onu bilmiyoruz. O yüzden rastgele gireceğiz. Tam ortadakine girelim mi canım dostum? Aynen girelim canım arkadaşım. Bakalım ortada kim var arkadaşlar. Aha ben varım. Ha, arkadaşlar ben varım. Oha dostum Ferited, Ferited kanalı arkadaşlar. Evet Ferited var. Dostum sen varsın portalın içinde. <laughs> Aynen arkadaşlar, YouTuber portalı biliyorsunuz, ben YouTuber'ım arkadaşlar. Neyse kendimi öldüreyim arkadaşlar. Allah, Ferited saldırıyor bana. Gel lan buraya Ferited. Gel lan buraya. Ha arkadaşlar Ferited bana saldırıyor. Kendimi öldüreceğim. Kendi arkadaşlar ben suç işlemedim ki ya. <laughs> Neden beni buraya koymuşlar anlamıyorum arkadaşlar. Neyse gelin bakalım, Ferited bana saldırıyor. Gel lan buraya Ferited. Arkadaşlar Ferited bana saldırıyor. Bakın ben arkadaşlar, bakın ben. <laughs> Dostum ne kadar komik ya. Aynen şunu da bir öldürelim arkadaşlar. Kendimizi öldürdük maalesef ama suç işlemedik arkadaşlar. Vallahi biz suçlu değiliz arkadaşlar. Yanlış anlamayın yani. <laughs> Evet arkadaşlar, kendimizi öldürdük YouTuber şeyinde ve arkadaşlar bakalım bizde ne varmış, ne eşyamız varmış. Oha arkadaşlar, benim en sevdiğim silah Tesla silahı. Yani elektrik silahı. Huhu, işte böyle öldürsün köylü. Siz şu köylüleri de öldürelim arkadaşlar. Alın bakalım şöyle. Kafalarınızı kopardırım sizin böyle. <laughs> Dostum efsane bir silah çıktı değil mi? Evet arkadaşlar, burada yorumlarda şunu yazsanıza. Şu elmaslarla ve altınlarla ne alalım? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Bekliyorum yorumlarınızı. Aynen arkadaşlar, yorumlarda yazın. Ev mi alalım, araba mı alalım? Aynen arkadaşlar, yazın yorumlarda. Bu arada arkadaşlar iki kere tekrarlatmayın lütfen. Videolar kalıp kanalımıza abone olun şu anda. Abone olduysanız ve like attıysanız sıkıntı yok arkadaşlar. Ve biz de şu portala girelim bakalım. Hadi bismillah. Oha Doktor Burak. Bu savaşın galibi Doktor Burak. Doktor Burak nasılsın, iyi misin?
İyiyim dostum, senden ne haber?
İyiyim Doktor Burak, biraz tehlikeli konuşuyorsun da.
Evet, adam öldürdüm çünkü.
O dostum adam öldürmüş. Maalesef arkadaşlar Doktor Burak'ı sanırım öldüreceğiz arkadaşlar. Gel lan Doktor Burak be. Sen neden bana böyle pis pis konuşuyorsun lan? O aşağı düşürdü beni. Aşağı düşürdü. Pis Doktor Burak. Gel lan buraya. Burak oyunda arkadaşlar. Bakın Burak oyunda kanalın sahibi Burak Şahin. Gel lan buraya Burak. Sen kimsin de bana saldırıyorsun? Sen kimsin be? Dostum öldürdüm bunu. Öldürdüm canım arkadaşım. Başarılı bir şekilde öldürdük arkadaşlar. Ve şimdi merdivenlerden çıkalım şöyle. Hadi bakalım arkadaşlar. Arkadaşımız da bizi bekliyor. Oh. Evet arkadaşlar, YouTuber'lara cezalarını veriyoruz çünkü bazıları kötü suçlar işliyor. Oha bu arada Doktor Burak'ın arkadaşı altmış dört tane zümrütü. Bir de ateş silahı var. O dostum efsanemiş mi Doktor Burak'ın şu silahı? Aynen arkadaşlar, ateş silahı var Doktor Burak'ta ya. Yani Burak oyunda.
Merhaba. <laughs> Neyse arkadaşlar, videolar kalıp kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. O zaman son portalımıza girelim değil mi canım arkadaşım? Oyunun arkadaşlar girelim hadi. Hadi üç, iki, bir. Hı. Oha, oha, bu kim be? Metin, Metin ne yapıyorsun, iyi misin? <laughs> Arkadaşlar bakın, Dead Pies kanalının sahibi Metin arkadaşlar. Bakalım acaba ne yapmış bu, ne yapmış? Sandığında neler var göster bakalım. Oha, sandığında silah var. Ne yapacaktın bu silahla? Söyle bakalım.
Ben bu silahla hapishaneden kaçacaktım. <laughs>
Dostum hapishaneden koşacağım falan diyor Metin. Aynen arkadaşlar, Metin Akgün'ü sizce Dead Pies kanalını öldürelim mi yoksa öldürmeyelim mi arkadaşlar? Neyse öldüreceğim. Gel lan buraya. Allah saldırıyor bana. Saldırıyor. Pis Dead Pies. Pis Dead Pies arkadaşlar, bakın saldırıyor bize. Arkadaşlar yorumlarda arkadaşlar Dead Pies'e Dead Pies <laughs> sizce öldüreyim mi öldürmeyeyim mi? Yorumlarda yazsanız arkadaşlar. Ünlü bir YouTuber. Allah bana saldırıyor şu anda. Dostum saldırıyor, öldür şunu. Öldüreceğim öldüreceğim bir saniye. Aa aşağı indi aşağı indi. Allah gel lan buraya. Gel lan, çıkabileceğim mi sanki oradan? Gel lan buraya. Al bakayım. <laughs> Arkadaşlar bizi öldüremiyor noob ya. Neyse öldürelim şunu gelin arkadaşlar. Al bakayım. <laughs> Öldürdüm dostum. Helal olsun dostum. İyisin iyisin. Bak bakalım sandığında neler var. Tam bakalım arkadaşlar. Aa sandığı, aa sandığını almıştık zaten. <laughs> Pardon arkadaşlar. Şöyle e, ilk önce gelin bir arkadaşlar. Sonuçta bütün portaldaki YouTuber'ları öldürdük. Şöyle bir elmaslarımızı koyalım. Evet. E, altmış dört tane elmas ve altmış dört tane zümrüt bulduk arkadaşlar. Yorumlarda yazın bakalım. Bunlarla ne yapalım? Araba alalım, elma alalım. Ne alalım arkadaşlar? Yorumlarda yazın. Bu arada buraya kadar iz-, videoyu izleyip video like atmayan, kanala abone olmayan çok büyük ayıp ediyordur. Video like atıp kanala abone olmayı unutmuyorsunuz şu anda. O zaman evet, şu an video sonuna geldik arkadaşlar. Tam video ortasında bir tane yuvarlak çıktı arkadaşlar. Şu anda o yuvarlağa tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Ya da sol ve sağda çıkan videoya tıklayarak da diğer videoma ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hadi bakalım, ekranda iki tane, ortada iki tane, şu an iki tane video çıktı arkadaşlar. Şu iki tane video lütfen rica ediyorum tıklayın arkadaşlar bir tanesine. Zaten video like atıp kanalımıza abone olmuşsunuzdur arkadaşlar inşallah. Tıklayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.